Evet arkadaşlar, değerlendirme başlığıyla devam ediyoruz. Ölçme, temel kavramların son başlığı, yani ölçme ve değerlendirme temel kavramlar. Son başlığımız değerlendirme. Neydi? En kapsamlı kavramdı. Değerlendirme varsa ölçme kuralı, ölçme, ölçüt ve karara, yargıya varma işiydi. Bir önceki videodan hatırlayın ama yine de tanımlayayım. Ölçme sonuçlarını ölçütlerle karşılaştırıp karara, yargıya varma işi. Tamam mı? Karara, yargıya varma derken de neydi? Geçti kaldı. Alındı, alınmadı, seçildi, seçilmedi, atandı, Allah korusun gibi kavramlardan oluşuyor arkadaşlar. Bir sonuç bildiriyordu. Ölçme durumu ortaya koyuyor. Ölçüt değerlendirme yapmamı sağlıyor. Değerlendirme karara, yargıya varmamı sağlıyor diyeceğiz. Evet, değerlendirmeyi ikiye ayırıyoruz. A amacına göre, B'yi de biliyorsunuz ya. Aslında B'yi anlattım. B ölçütüne göre. Ölçüte göre dedik. Ya hocam ölçüte göre derken, şu göresinin G'sini küçültelim madem. Hocam ölçüte göre derken ya burayı anlattım ya, mutlak ve bağıl. 1. Mutlak değerlendirme. 2. Bağıl değerlendirme. Hocam nasıl anlattık? Arkadaşlar yani olay şöyle düşüneceksiniz. Mutlak ölçüt kullanılıyorsa, mutlak ölçüt kullanılarak bir değerlendirme yapıyorsan mutlak değerlendirme. Az önceki, bir önceki videoya bakacaksın. Bağıl ölçüt kullanılıyorsa, bağıl ölçüt kullanılarak yapılan değerlendirmeye de bağıl değerlendirme diyeceğiz. Hangisinde rekabet ortamı vardı? Mutlak mı bağıl mı? Bağılda. Hangisinde kesin net değerlere göre bir değerlendirme yapılıyordu? Mutlak. Kritik durumlarda hangisinden yararlanmak gerekiyordu? Mutlak. Hatta biraz hatırlatalım. Hedeflere göre bir değerlendirme yapıyorsan mutlaktır. Konuya göre bir değerlendirme yapıyorsan mutlaktır. Programlara göre bir değerlendirme yapıyorsan mutlaktır. Öğretmen kanaati ne göre bir değerlendirme yapıyorsan mutlak idi. Bağıl. Bağıl neydi arkadaşlar? Gruptan gruba, kişiden kişiye değişen grup puanlarından etkilenen rekabet ortamı vardı arkadaşlar. Aritmetik ortalama, ortanca, mod, standart sapma gibi grup puanlarından etkilenen değerlere bakılarak yapılan değerlendirme bağlıdır. Z ve T puanına göre, yani çan eğrisi diyorsunuz ama çan eğrisi değil, normal dağılım eğrisi ne göre yapılan değerlendirme bağıl değerlendirme diyeceğiz. Başka ne diyebiliriz? Sıralama. Sıralamaya göre bir değerlendirme yapıyorsak ölçüt bağılsa değerlendirmede bağıl. Yüzdelik dilim.
Yüzdelik dilime göre bir değerlendirme yapıyorsak bağıl değerlendirmedir arkadaşlar. Yani işin kısası neymiş? Mutlak ölçüt kullanarak bir değerlendirme yapıyorsak mutlak değerlendirme, bağıl ölçüt kullanarak bir değerlendirme yapıyorsak bağıl değerlendirme diyeceğiz. Bizim için burası önemli. Amacına göre değerlendirme türlerine bakalım. Daha sonra hepsini birbirine bağlamaya çalışalım. Burası da önemli. ÖSYM'nin sevmiş olduğu bir konu başlığı. Evet, amacına göre değerlendirme bir, tanıma ve yerleştirme. Evet, diagnostik diyen kaynaklar da var. 2, biçimlendirme. Formatif, çok önemli değil İngilizce isimleri. 3, değer biçme. Değer biçme. Nasıl be? Düzey belirleme şeklinde 3 başlıkta incelemeye çalışalım. Tanıma ve yerleştirme ne amaçlı yapılıyor? <laughs> Zaten amacına göre değerlendirme arkadaşlar. Amacına göre değerlendirme, tanıma ve yerleştirme, çocuğu tanıyıp bir yere yerleştirme durumuna göre bir değerlendirme yapılıyor. Mesela çocuğu tanıyacağız, bir yere yerleşecek veya yerleşmeyecek. Genellikle sürecin başında yapılır. Sürecin başında uygulanır. Not vardır ama not verme amacı yoktur. Amacı yok. Bakın not var ama kpss gibi, tyt, ayt, lgs gibi bir not var ama amaç not vermek, diploma etkileyen bir not vermek değildir. Bunu çok soruyorsunuz. Tanıma ve yerleştirme genellikle hazır bulunuşluğu tanıyoruz. Hazır bulunuşluk tanınır diye düşünmelisiniz. Birkaç tane değil, bol bol örnek verelim. Mesela iş alım sınavları. Genellikle tanıma ve yerleştirmedir. kpss, Kamu personeli seçme sınavı, tanıma ve yerleştirme, lgs, tyt, ayt, ygs gibi sınavlar tanıma ve yerleştirmedir. Muafiyet sınavları tanıma ve yerleştirmedir arkadaşlar. Hatta şu yukarıya yazayım. Yetenek sınavları. Yetenek sınavları tanıma ve yerleştirmedir. Hadi bir tane daha yazayım. Seviye tespit sınavı tanıma ve yerleştirmedir arkadaşlar. Hepsi sürecin başında yapılır. Nasıl bir yeteneğe sahipsin? Kontenjan nedir? O kontenjana girebilecek misin? Giremeyecek misin? İş alım sınavları. Genellikle bir iş alım sınavı yapılır sürecin başında. O kontenjana girersen işe alınırsın, alınmazsın. kpss zaten öyle. lgs, ygs belli bir kontenjan var yine. Sana bir sınav yapılıyor. O sıralamadaysan o bölüme girebiliyorsun, yoksa giremiyorsun. Muafiyet. Mesela İngilizce eğitim veren bir kuruma girdin. Daha sonra ne yapıyorlar? Bir dakika, senin İngilizce yeterlilik bilgine bakacağız diyorlar. Bir sınav yapıyorlar. İngilizcen 80'in üzerindeyse birinci sınıftan başlıyorsun. 80'in altında kalırsan hazırlıktan başlıyorsun. Seviye tespit, STS sınavı yapıyorlar. Seviyeni tespit ediyorlar. En iyi 10 kişi A şubesi, daha sonraki 10 kişi B şubesi, daha sonraki 10 kişi C şubesi şeklinde şubeler oluşturuyoruz. Tanıma ve yerleştirmedir bunların hepsi. Evet arkadaşlar, gelelim tanıma ve yerleştirme, diagnostik. Bu ikinci isimleri çok önemli değil ya. Bence ezberlemeyin. Defans falan filan boş verin, ÖSYM sormuyor. Tanıma ve yerleştirme, diagnostik. Biçimlendirme, formatif. Belli bir biçime sokuyoruz. Değer biçime summatif olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Biçimlendirme nedir? Biçimlendirme sınavları sürecin içerisinde yapılır. Süreç içinde gerçekleştirilir. Yine bir not var ama amaç not vermek değil. Bak, not var ama amaç not vermek değil. <laughs> Önemli, vurguluyorum. Not verme amacı yok. Not verme amacı yok. Peki amaç ne? Ah, Fatih Hocam gitti, gitmeseydi buraya davet ederdim. Amaç ne? Bu tam öğrenme modelinde Fatih Hoca anlattı ya. Tam öğrenme modelinde birim birim öğrenme sağlanır. Bir birim öğrenme gerçekleşmeden diğerine geçilmez. Her birim öğrenme sonunda izleme testleri uygulanır. İzleme testlerinde çocuğun öğrenme eksikliği varsa yeni konuya geçilmez. Öğretmen tamamlayıcı etkinlikler yapar. İşte Tudor destekli birebir eğitim, ödevlerle, ek kaynaklarla, grupla ek öğretim gibi çalışmalarla eksikliği gidermeye çalışır. Ha işte o biçimlendirme. Biçimlendirme o. Bakın amaç ne? Bakın önemli amacını yazıyorum. Buraya yıldızlı yazabilirsiniz. 3 yıldız, 4 yıldız atabilirsiniz arkadaşlar. Biçimlendirme amaç öğrenme eksikliklerini tespit edip gidermektir. Öğrenme eksikliklerini tespit et, gider. Başka bir amacı yok. Bakın bütün her şeyi unutun. Bir sınav yapılacak. Amaç sınav yapılması değil. Amaç o sınavın ne olduğu da önemli değil. O sınavdan sonra öğretmen kavram yanılgılarını, öğrenme eksikliklerini, hatalarını gördü, bitmedi. Hataları gördükten sonra öğrenme sürecini farklı yöntem tekniklerle tam öğrenme modelinde olduğu gibi giderdi. İşte onlar biçimlendirme sınavıdır. Biçimlendirmenin başka bir mantığı yok. Size bir itirafta bulunayım. Örgün eğitim hayatım boyunca bana biçimlendirme sınavı yapılmadı. Bak o kadar iddialıyım. Biçimlendirmenin biçimlendirme olabilmesi için Öğretmenin öğretim sürecini tekrar etmesi, eksiklikleri tamamlaması gerekir. İş işten geçmemiştir. Yumurta kapıya dayanmamıştır. Öğretmen iyi niyetlidir. Bazı arkadaşlar şey diyor, hocam biçimlendirme, vize sınavları süreç içerisinde yapılıyor. Ulan vize sınavları süreç içerisinde yapılıyor da hiç vize sınavlarının sonunda şey diyor mu öğretmen? Ya vize sınavı yaptık ama herkes çok kötü notlar aldı. İyi alan da var veya kötü alanlar da var. Kötü alanlar için öğretim sürecini bir daha tekrar edeceğim. Eksiklikleri tamamlayacağım. Bunları da diplomanıza, sertifikanıza, transkriptinize yansıtmayacağım. Hadi bakalım size farklı bir şekilde bir daha anlatayım. Bu olacak. O yüzden vize sınavları olmaz diye düşüneceğiz. Burada sınavın ne olduğunun önemi yok. Bak bu önemli, burası önemli. O yüzden şuraya ne yazdım bir önemi yok. İzleme testleri, hani zaten Fatih Hoca da bahsetti. İzleme testleri, izleme testi, tarama sınavı, ünite sonu sınavları, biçimlendirme sınavları, quizler gibi örnekler verilebilir. Şöyle parantez içerisine alayım karışmasın. Ya hocam efendim bizim bir öğretmenimiz var. Evet bize quiz yaptı. Tamam. Quiz yaptıktan sonra quiz notlarını diplomaya yansıttı. Quizden düşük alanlarla ilgilenmedi. O zaman olmaz. Bak buraya yazdıklarım değil, burası önemli. Bir sınav yapılacak, ne olduğu önemli değil. Quiz mi, izleme testi mi, tarama sınavı mı, denemesi ne olduğunun bir önemi yok. Öğrenme eksiklikleri tespit edilecek, giderilecek, hatalar düzeltilecek diye düşünmek durumundasınız arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Burası bizim için önemlidir diyoruz. Gelelim değer biçme, düzey belirleme. Bu en kolay olanı. Amaç not vermek. Burada da not var, amaç not vermek değil. Burada da not var, amaç not vermek değil. Burada da not var ama amaç not vermek. Not verme amacı taşır. Not verme amacı taşır. Evet, diplomayı, sertifikayı etkileyen, transkripti etkileyen bütün notlar değer biçmedir, düzey belirlemedir. Üniversite yılları içerisinde staj dosyasından aldığım not, vize sınavları, final sınavları, bitirme projeleri, o staj içerisinde yapmış olduğum çalışmaların puanlanması, onların hepsi. Hatta üniversitede quizler, üniversitede bize quiz yaparlardı. O quizin sonuçları bizim vizemizin veya finalimizin bilmem yüzde kaçını etkilerdi. Değer biçme, düzey belirleme diyeceksiniz. Tamam arkadaşlar? O yüzden vize sınavı, final sınavı, bitirme tezleri, proje ödevleri, Bizim hatta eğitim fakültesindeki arkadaşlar staj dosyası gibi çalışmalar. Yani yine buranın ne olduğu önemi yok. Eğer buradaki çalışma senin diplomanı, sertifikanı etkiliyorsa değer biçmedir diyeceksiniz. İş işten geçmiştir, yumurta kapıya dayanmıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Hatta bu üçünü şöyle de bağlantılı hale getireyim. Şu ortaya size bir şekil çizeyim. Bura bir eğitim süreci. Eğitim sürecinin başında yapılıyorsa, başında yapılıp sürece alıyorlarsa seni, hatta şu biri yukarı yazayım. Sürecin başında yapıp seni sürece dahil ediyorlarsa tanıma ve yerleştirmedir. Ünitelere böleriz. Vereceğimiz eğitimi birinci ünite, 2, 3, 4, 5, 6. Her üniteden sonra izleme testi uygularız. Her üniteden sonra izleme testi, biçimlendirme sınavları, formatif sınavlar uygulanır. Eksiklik varsa bir daha bir daha işlenir. Eksiklikler giderilir. Bölüm bölüm eksiklikler giderilerek sürecin sonu gelirse, süreç içerisinde yapılır. Öğrenme eksikliği giderilirse ikinci sınav türüdür. Biçimlendirme. Üniteler bittikten sonra vize yapılır. Üniteler bittikten sonra final yapılır. Ve sana diploma notu verilir. Finalden sonra diploma notu verilirse buraya yazdıklarım hangi sınav türü olur? Üçüncü sınav türü olur arkadaşlar. Yani burada üçüncü sınav türü, ya pardon üçüncü değerlendirme türü değer biçme, düzey belirleme diye sorarsak üniteler bittikten sonra diyebilirsiniz. Bakın değer biçme, düzey belirleme, değerlendirmesi üniteler bittikten sonra not vermek için yapılır. Değer biçme üniteler sonunda yapılır. Ama biçimlendirme üniteler sonunda mı yapılır? Biçimlendirme bu ikincisi her üniteden sonra mı yapılır? Her ünite sonunda yapılır diye düşünmelisiniz arkadaşlar. Böyle bir de şema üzerinde ifade etmeye çalıştım canlarım. Şimdi genel olarak bakacak olursak bir de bunları birbirine bağlamak istiyorum. Şimdi <laughs> bir de bana soru geliyor. Ya hocam ben bu değerlendirmeyi karıştırıyorum. Neyi karıştırıyorsun diyorum. Bak şiveye de geçtim. Neyi karıştırıyorsun? Ya hocam diyor ben bu değerlendirme başlıklarındaki soruları çözemiyorum. E getir bakalım. Hocam diyor ben diyor mutlak diyorum. Ben mutlak diyorum. Sorunun cevabı biçimlendirme çıkıyor. Tanıma ve yerleştirme diyorum. Bal çıkıyor. Bir türlü işin içinden çıkamıyorum diyor. Bizim anahtar kelimemiz şu. Eğer amacına göre hangisidir deyince bu üçünü <laughs> düşünüp işaretlemek zorundasın. Hangi amacına göre hangi derse bu üçünü düşüneceksin.
Kullanılan ölçüt diye sorarsa bu ikisine göre düşüneceksin. Hatta biraz da işiniz kolay. 5 seçeneği bunu sorarsa 3'e indiriyorsun. 5 seçenekli soruyu eğer burayı soruyorsa 2'ye indiriyorsun. Ya hepsini düşünemezsin. Yani aynı değerlendirme hem burada hem burada olabiliyor. Hatta gelin bol bol bir tekrar yapalım şimdi. Ne yapacağız? Mesela yetenek sınavları tanıma ve yerleştirmedir. Yetenek sınavları ölçütüne göre mutlak mı bağlı mı? Yetenek sınavları en yetenekliden başlarlar. En yetenekli olandan başladıkları için grup performansı burada etkilidir, bağlıdır. İş alım sınavları bak yetenek sınavı, tanıma ve yerleştirme ölçütüne göre bağlı. İki yerde yer alıyor. İş alım sınavları genellikle nedir? Bağlıdır. En yetenekli olanı işe alırlar yine. KPSS bağlı. Arkadaşlarımızı geçmeye çalışıyoruz. Hatta derste en iyi anladığımız konuları anladıktan sonra gıcık bir soru sorup ortalığı karıştırıp kenara çekiliyoruz. Arkadaşların kafasını bulandırıyoruz. Örgün eğitimde de yapanlar, uzaktan eğitimde de yapanlar oluyor. lgs, ygs orada da belli kontenjan var. Diyor ki işte A üniversitesi A bölümüne 20 kişi alacak. İlk 20'ye gireni alırım diyor. LGS'de liseye geçiş veya üniversiteye giriş sınavları da bağlı. Muafiyet sınavları, İngilizceden muaf sayılacağız. Nedir? Ne diyor arkadaşlar? Diyor ki işte İngilizceden 80 ve üzerinde alanlar birden başlar. 80'in altında alanlar alttan başlar. Yani İngilizce hedeflerine yönelik 100 soru oluşturuluyor veya bir sınav 100 puan üzerinden puanlanıyor. Genellikle böyle 80'in altındakiler hazırlığa yollanıyor. Aa bak bu bağlı olmadı. Belli konu ve hedeflere göre bir değerlendirme yapılıyor. Muafiyet sınavları mutlak. STS sınavı seviye tespit. Hatta şöyle anlatayım uzun uzun. İlk 10'a girenler A şubesi, daha sonra 10'a girenler B şubesi. Arkadaşlarından daha yetenekli, daha başarılı olmak zorundasın. O kontenjana girmek zorundasın. Bağlı. O zaman tanıma ve yerleştirme genel olarak bağlı. Genel olarak bağlı, mutlak olabilir. Tekrar söylüyorum. Tanıma ve yerleştirme genel olarak ölçütüne göre bağlıdır ama mutlak da, bu nasıl parantez? Tekrar anlatasım geldi başta. Genellikle bağlıdır, mutlak da olabilir. Hocam biçimlendirme mutlak mı bağlı mı? Hocam biçimlendirme mutlak mı bağlı mı? Buna bakalım. Biçimlendirme nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Birinci ünite bitiyor. Birinci ünite bittikten sonra, hatta şu şekil çizmiştim ya. O üniteyi öğrendiysek 2'ye geçiyoruz. 2'yi öğrendiysek 3'e geçiyoruz. 3'ü öğrendiysek 4'e geçiyoruz. Nasıl yazalım? Biçimlendirmede konular vardır. Biçimlendirmede hedefler vardır. O üniteyi öğrendiysek diğer üniteye geçiyoruz. O yüzden biçimlendirme mutlak mı bağlı mı diye sorulursa ölçütüne göre mutlak ölçüt kullanılır ve mutlak değerlendirme yapılır değil.
Değer biçme, düzey belirleme. Arkadaşlar mutlak da olabiliyor. Mutlak da olabiliyor. Bağıl ölçütte kullanılabiliyor. Mutlak değerlendirme veya bağıl değerlendirme de olabilir. İkisini de kullanabiliriz. Ama soru şöyle gelirse hangisinin kullanılması daha uygundur? Yani bir yerde birilerine diploma vereceksek, birilerine sertifika dağıtacaksak, not vereceksek, diplomayı, transkripti etkileyecekse bu kritik durumlarda, <laughs> ağzımdan da kaçırdım yala. Bu kritik durumlarda mutlak değerlendirme mi daha uygundur, bağıl değerlendirme mi? Mutlak daha uygun arkadaşlar. Yani bir üniversiteden birilerine diploma vereceksek, sertifika dağıtacaksak belli yine hedefleri, belli konuları biliyor olması, belli bir içeriğe hakim olmasını isteriz. Mutlak olması istenir. İstenir ama bağıl da olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Diye böyle uzun uzun da bir bağlantı kurmuş olduk. Evet, değerlendirmeyi de toparladık. Mutlakla bağıl arasındaki ilişkiye bakmış olduk arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Değerlendirme kavramını da bitirdik. Ama kısa bir örnek vereceğim, kısa bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Soruyu şöyle sorayım. Kişinin kendi performansına göre değerlendirilmesi. Kişinin kendisine göre bir değerlendirme yapılması mutlak mıdır, bağıl mıdır diye soru gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, kişinin kendi performansına göre değerlendirilmesi bağlıdır. Kendine bağlı. Hani bazen derler ya, kimseyi dinlemeyin, kendinle yarışın. Birey kendi performansını geçmeye çalışıyorsa bağlıdır diyeceksiniz. Mesela şöyle erişi testleri var. Erişi testi. Erişi testleri. Erişi testleri son test ön test farkıdır. Son test, ön test farkı. Mesela bir arkadaş, A arkadaş, A kişisi son testten 60 puan aldı. B arkadaşımız işte hatta biraz daha yükselteyim şunu. 70 puan aldı. B kişisi Basri son testten 60 puan aldı. Ama ön test, yani son sınav, eğitim öğretim bitti. 70 puan aldı. B kişi eğitim öğretim bitti. 60 puan aldı. Ha, A, B diye örnek vermeyeceğim bir daha. Son test bu şekilde. Ön test A öğrencisi ilk testten 50 puanlık bir başarıya sahipti. B öğrencisi 0 puanlık bir başarıya sahipmiş. Yani eğitim verilmeden önce Ali 50 puanlık bir başarıya sahipmiş. 70'e çıkarmış. Basri 0 puanlık bir başarıya sahipmiş. Eğitim öğretim bittikten sonra 60 puan almış. Kim daha başarılı? Sonuca bakmıyoruz arkadaşlar. Erişi testinde son test ön test farkına bakıyoruz. Ali kendini kaç puan geliştirmiş? 70 eksi 50'den 20 puanlık Kendini geliştirmiş. Basri 0'dan 60'a çıkmış. 60 eksi 0, 60 puanlık kendini geliştirmiş. İşte burada amaç nedir biliyor musunuz? Kişinin kendi performansına göre değerlendirilmesidir. Kişi kendi performansına göre değerlendirilmesi bağıl değerlendirmedir. Veya şöyle düşünelim. Erişi testlerini görünce bağıl değerlendirme diye bilmeni istiyorum. Kendi performansını geçmeye çalışıyorsan bağıldır. Yani sistemden kim daha fazla yararlanmış? Basri sistemden daha fazla yararlanmış. Ali sistemden daha az yararlanmış. Basri aslında daha başarılı diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. ÖSYM burayı sormadı ama cebinizde kalsın, aklınızın bir köşesinde kalsın. Evet, ölçüte <laughs> göre mutlak bağıl, amacına göre tanıma, biçimlendirme, düzey belirleme. Nereden bekliyorum? Biçimlendirmeden soru bekliyorum arkadaşlar. Evet, birinci üniteyi bitirdik. Birkaç ayrıntıya da bakmaya, ifade etmeye çalıştım. Bundan sonra ne yapacağız? Hızlı bir tekrar. Hızlı bir tekrardan sonra bol bol soru çözeceğiz. Zaten benim soru çözüm videolarım da yüklenecek. Onu da takip edin arkadaşlar.